Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün Windows on bir üzerinde komut satırını kullanarak makineyi nasıl güvenli moda alabileceğimizi göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar geliyorum makinede, bakın yapacağım işlem şu. C M D yazıyorum. Komut satırı programını yönetici olarak şu şekilde çalıştırıyorum arkadaşlar. Yazacağım komutları ekranı şöyle genişletip gösteriyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar, yazdığım komut şu: bcdedit set current safeboot network. Ne yaptım burada? Bu komutla beraber makineye şunu dedim. Dedim ki makineyi güvenli modda bir sonraki açılışta güvenli modda başlat ve güvenli modda açıldığında da network yani ağ desteği olsun dedim. Buradaki network ifadesi burada ağ desteği olacağını gösteriyor. Sonrasında arkadaşlar yeniden başlatacağım. Yeniden başlatmak için bakın şu komutu kullanıyorum. R parametresiyle. Şimdi makineyi bu işlemi yaptığımda makine arkadaşlar yeniden başlayacak. Evet arkadaşlar, makinemiz yeniden açıldı. Bakın makinemizde şifreyi yazdığımda bakın makinenin güvenli modda açıldığını görüyorum. Görüyor musunuz? Köşelerde güvenli mod yazıyor. Peki makineyi güvenli modda açmamızın nedeni nedir arkadaşlar? Bunun birçok nedeni olabilir. Bir, bir donanım yükledik ve bunun driver ile ilgili bir sorunumuz olabilir. Bir uygulama yükledik ve bu uygulamayı normal sistem açıldığında güvenlik nedenleriyle bu uygulamayı kaldıramıyor olabiliriz. Bunu kaldırmak için güvenli mod gerekli olabilir. Ya da arka planda bir dosya çalıştığı için o dosya çalışıyor gözüktüğü için silemediğimiz için o dosyayı silmek için güvenli modda açmak gerekebilir. Ya da kurtarma seçenekleri, bakın şurada, bakın başlata gelip kurtarma seçenekleri yazdığımda bakın bu kurtarma seçeneklerinden birini kullanmak için bunu yapıyor olabiliriz. Bilgisayarımızı sıfırlayabiliriz ya da gelişmiş kurtarma seçenekleriyle açıp işlem yapabiliriz. Bunlarla ilgili işlemlerle herhangi biriyle ilgili işlem yapmak için ne yapabiliriz arkadaşlar? Güvenli modda başlatıyor olabiliriz. Peki güvenli moddan normal moda makinemizi nasıl çevirebiliriz? Şöyle tekrar bakın arkadaşlar, geliyorum.
C M D yani komut satırı programını çalıştıracağım. Şuraya yazıyorum C M D. Yönetici olarak çalıştır diyorum tekrar. Bir kere açsam iyi olacak tabi. Bakın şöyle tekrar geliyorum. Ne yazıyorum? B C D edit delete value. Bakın arkadaşlar, bunu yazıp makineyi yeniden başlattığımda makine nedir? Güvenli mod işlemini silmiş olacak. Bakın işlem tamamlandı diyor. Sonra geliyorum. Shutdown komutunu R parametresiyle yani restart anlamında ne yapıyorum? Çalıştırdığımda makinem yeniden başlayacak ve açıldığında normal modda açılacak. Görelim hemen. Erişim bilgilerimi yazıyorum. Bakın Linux Data kullanıcı adı ve şifremi yazdım. Oturum açılıyor şu an. Bakın arkadaşlar, tekrar makinemin normal modda açıldığını görüyorum. Peki arkadaşlar, bu işlemi sadece komut satırından mı yapabilirim? Hayır. Bakın başlata geliyorum. Şöyle sistem yapılandırması diye bir bölüm var. Buraya tıklıyorum. Buraya tıkladığımda ön yükleme bölümü var. Burada güvenli ön yükleme bölümünde yine aynı şekilde makinemi güvenli modda başlatabilirim. Bakın biraz önce nasıl yapmıştım? Ağ destekli, yani makinemde ağ desteği olarak güvenli mod açılsın demiştim. Şu parametreyle yapmıştım. Bakın tekrar aynı şekilde bunu makineyi yeniden başlattığımda zaten bunu uygula tamam dediğimde yeniden başlatmamı isteyecek. Makine yeniden güvenli modda açılacak. Buraya sadece sistem yapılandırma ifadesiyle mi gelebilirim? Hayır. Aynı zamanda arkadaşlar buraya bakın çalıştıra gelip M S config yazdığımda da aynı yere geleceğim arkadaşlar. Yani burayı kapatıyorum. Bakın kapatayım. Çalıştıra geliyorum. M S config yazıyorum. Bakın şu ifadeyi yazıyorum. Bakın Buraya tamam dediğimde aynı yere geldiğimi görüyorum. Aynı şekilde nasıl gelebiliyordum? Buradan sistem yapılandırması aramasını yaparak buradaki uygulamaya tıkladığımda da gelebiliyorum. Ön yükleme, güvenli ön yükleme. Bakın A desteğiyle diyorum. Tamam diyorum. Benden makineyi yeniden başlatmamı isteyecek ve makineyi yeniden başlatacağım ve tekrar makinenin güvenli moda girdiğini göreceğiz. Açıldı. Şifremi yazıyorum. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi köşelerde yine güvenli mod ifadesini görebilirsiniz. Makine güvenli modda. Güvenli moddan çıkmak için ne yapıyorum tekrar? Bakın M S Config'i açıyorum. Yine burada ön yükleme bölümüne gidiyorum. Buradaki güvenli ön yükleme checkbox'ını temizliyorum. Tamam diyorum ve makine tekrar yeniden başladığında normal modda açılacak. Evet arkadaşlar, size iki şekilde de hem komut satırını kullanarak hem de G U I üzerinden, yani, e, sistem yapılandırması uygulaması üzerinden makineyi safe modda nasıl çalıştıracağınızı anlatmaya çalıştım. Umarım bu video sizler için faydalı olur. Ee, videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere diyorum. Teşekkürler.